Spoiler Arda'dan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, Çukur dördüncü sezon yirmi dokuzuncu bölüm fragman geldi arkadaşlar. Bu arada e, belki de yorumlarda yazmamışsınız ama arkadaşlar e, Çukur dördüncü sezon yirmi dokuzuncu bölüm yani, yani e, Çukur dördüncü sezon yirmi dokuzuncu ön izleme sahnesi geldi. O ön izleme sahnede de hiçbir şey anlaşılmadı. Sadece bir düğün sahnesiydi. Arkadaşlar işte Yamaç masaya vurdu, Akın geldi masaya vurdu. İşte böyle dedi, kimin tarafında duracaksınız onun seçiminizi yapın demiş. Bu arada arkadaşlar size bir şok şok büyük şok gelişme var bu videoda. Bu bölümde arkadaşlar büyük savaş başlıyor. Çünkü neden? Çünkü Cumali Koçovalı işte Aliço'nun yanına geliyor. Yani Aliço'nun evine geliyor. İşte adamları vuruyor. İşte garsonları, adamları vuruyor. Onlar da e, Cumali Koçovalı'nın arkasında da kafasına da, yani Cumali Koçovalı'nın arkasında da onlar da kafasına vuruyorlar. İşte Cumali Koçovalı e, Aliço'nun adam, yani Aliço'nun e, evindeki yeni taşınanlara vuruyorlar. İşte garsonlara vuruyor Cumali Koçovalı. Garsonlar da Cumali Koçovalı'ya vuruyor. İşte büyük savaş. Ne, bu ne demek? Arkadaşlar bu fragmanda bu bir spoiler. Bu ne demek? Bu bir savaş. Büyük savaş başlıyor arkadaşlar. Yani Cumali Koçovalı dayak yiyor. O da onlara dayak atıyor tabii ki de.
Halledeceğim dedi. Cumali Bey halledeceğim dedi. Evini halledeceğim dedi. Söz verdi bana. Cumali Bey söz verdi mi tutar.
Tutar. Tutar tabii. Kimin oğlu oğlum o?
İdris babanın oğlu.
Ya. Sen kimsin lan? Benim adım Cumali Koçovalı. Ben adamım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Cumali Koçovalı işte sandalye getiriyor. Aynen, aynen Yamaç'ın yaptığı gibi sandalye getiriyor. İşte sandalyeye yere çakırak vuruyor. İşte sandalyeyi kırıyor Cumali Koçovalı, işte garsonlara vuruyor. Tabii ki de garsonlar da Yamaç'a vuruyor. Yani garsonlar da Cumali'ye vuruyor arkadaşlar.
Ben sana bir söz verdim.
Asıl arkadaşlar büyük savaş bu bölümde başlıyor işte. Yani Çukur dördüncü sezon yirmi dokuzuncu bölüm büyük savaş başlıyor. Yorumlara yazın. Savaşta neler olacak? Hatta büyük savaş başlıyor demekken bu bölümde arkadaşlar çok yakında arkadaşlar, bakın dikkatlice dinleyin. Çok yakında kara kuzular Mahsun gelebilir arkadaşlar. Yamaç onlara haber verebilir. En yardım yerde. Hatta arkadaşlar çünkü e, Mahsun Çünkü Mahsun'a haber verince Mahsun da gelecek, işte Yamaç'a yardım edecek. Gerçi Bilal da yardım edecek. İdris Koçovalı'nın eski dostu Bilal, Mazutçu Bilal da Yamaç Koçovalı'ya ve Cumali Koçovalı'ya yardım edecek. Zaten o Cumali amcayı da hiç sevmiyor.
Kimsenin canına zeval gelmeyecek dedim. Ama böyle giderse ben sözümde duramam.
Evet, burada Cumali amca diyor ki ben böyle giderse işte ben sözümden duramam Vartolu'ya diyor. Vartolu Salih arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, Yamaç Koçovalı ve yani bu arada arkadaşlar Yamaç Koçovalı ve Vartolu Salih'in eski düşmanlığı yineden başlıyor. Çünkü öyle gibi gözüküyor. Çünkü işte Yamaç işte rahat durmuyor, işte uyuşturucuları patlattı, işte kamyondaki bir milyon dolu e, uyuşturucuları patlattı bombayla. Arkadaşlar burada da e, bir koruma var. Cumali'ni Cumali'ye vuruyor, Cumali Koçovalı'ya vuruyor. Arkasında kafasına vuruyor. Elinde bir tahtala, yani bir sandalye ile.
Kuruldu bir düzen. Eğer karşıysan bana karşısın demektir.
Bakın vuruyorlar. Cumali Koçovalı'ya vuruyorlar.
Rahat duracaksın.
Durmazsam ne olur?
Evet, Yamaç Koçovalı burada diyor ki durmam sanmıyor. Eğer benim arkamdaysan rahat duracaksın diyor Vartolu. Yamaç da diyor ki eh, durmamsam ne olur? Vartolu da diyor ki, yani fragmanın sonunda Vartolu da diyor ki durmazsan sonuçlarına katlanırsın diyor.
Kuruldu bir düzen. Eğer karşıysan bana karşısın demektir. Rahat duracaksın.
Durmazsam ne olur?
Yani arkadaşlar eski düşman başlayabilir. Yamaç Koçovalı ve e, Vartolu eski düşmanlık başlayabilir. Arkadaşlar burada İdris Koçovalı'nın mezarında, yani burada mezarlıktalar, konuşuyorlar.
Sonuçlarına katlanırsın.
Evet, sonuçlarına katlanırsın diyor arkadaşlar. Evet, dediğim gibi büyük savaş bu bölümde başlıyor. Yani Çukur dördüncü sezon yirmi dokuzuncu bölümde büyük savaş göreceğiz arkadaşlar. Büyük savaş başlıyor. Mahsun da bu bölümde gelmez arkadaşlar. Mahsun da Çukur dördüncü sezon e, otuz bir ya da otuz üç bölümde gelebilir arkadaşlar. E, öyle zannediyorum.